Bakayım ben.
Artık ölü sayılır.
Üstlerine çökün.
Sen bir bak benim.
Bir dakika.
Double door'u kapadı.
Aa, pingim çıkıyor altı yüz.
Zıplayalım. Bu iş bende.
Onur sağına baksana.
Double door var. Giremiyor.
C komple temiz. Abi pingime... Aa! Asil backside'da.
T S yedi.
Ha, iki tane double door atladı ya, aynen. Çekiyor kanka.
Ay.
Benim hatam ya.
Çok kötü ya, ben sıkıntı oldu orada.
Arkası dönükler.
üç yüz altmış üç vurmuşum lan.